Başına gelen en talihsiz olay. O kadar çok var ki bundan. Hemen bir tanesini anlatayım.
Bekliyorum.
Normalde ben çok talihsiz bir adamım. Sürekli başıma bir şeyler gelir zaten. Yani düz yolda yürüsem bile. Bir gün işteyiz arkadaşımla birlikte. Gece 12-8 çalışıyoruz. Sabah da 4.30 falan. Şurada bir pastane var. Buraya geleceğiz, poğaça alacağız. İşe tekrar geri döneceğiz. Çok karnımız acıktı.
Açım.
Biz çıktık yola. Arkadaşımda da bir tane scooter var. Ben arkasına bindim. O kullanıyor motoru. Bır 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 gidiyoruz poğaça almaya. Şimdi sabah 4.30'da bir insanın başına ne gelebilir?
Ne bileyim abi.
Sarhoş denk gelir, o gelir, bu gelir. Böyle saçma sapan şeyler gelir yani. Ama benim başıma normal bir şey gelir mi? Tabii ki daha iyi. Şimdi biliyorsunuz ki Lüleburgaz'da deniz yok arkadaşlar, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Biz yolda gidiyoruz. Bir de tam da bu muhabbetten konuşuyorduk arkadaşımla. Arkadaşım şey dedi. Ya dedi ne talihsiz adamsın dedi. Hep dedi başına dedi saçma sapan dedi bir şeyler gelip duruyor dedi. Ben de şey dedim ona. Ya dedim hiç sorma dedim. Bıktım diyemeden sadece bık diyebildim. Kafama bir şey bir koydu. Çat diye yolda giderken şurada aşağıki mahallede bir yerde. <laughs> Acaba ne? Kafama martı sıçtı.
İnönü'ye sizin önünüze aranıza geleceğim demişti.
Ama böyle bir sıçmak yok. Bak bir patlattı o benim kafamdan aşağıya. Her yerim bok içinde. Arkadaşım gülmekten konuşamıyor zaten. Direkt o kontak kapattı orada. Nefes alamıyordu en son. Motoru sağa çektik. Sadece tek suçum sabah 4.30'da poğaça almaya gitmek. Hadi her şeyi geçtim bak. Her şeyi geçtim. Lüleburgaz'da deniz yok a**ına koyayım. Yani ben o günden sonra arkadaşlar sorgulamaya bıraktım bazı şeyleri. Bu da böyle bir anımdı.